Sözde değil, özde aşk istiyorsan şayet tene değil, cana değeceksin. Gömdüm yüreğimi isimsiz bir mezara. Ben Ömer Hançeri. Bazen gitmek gerek. Nedeni, niçini, niyesi olmayan bir gidiş. Dönmek mi? Nasip. Herkesi razı etmek çok zor. Allah'ım sen razı ol, yeter. Amin, amin, amin. Yaşıyoruz işte bazen mutlulukları, bazen de acıları misafir ederek hayatımızda. Ne güzel nasihattir. Kendine hak gördüğünü başkasına çok görme. Vazgeçilmez olan sen değilsin. Vazgeçmeyi bilmeyen benim ben. Ne bir savcı kalırdı ne bir yasa. Şu insanoğlu önce bir kendini, kendini yargılasa. Bir kez yalanını yakaladığın birinin bin kez doğrusunu, bin kez doğrusunu sorgularsın. Kolay iyileşmez iyi niyetinden vurulanlar. Eğer kalbinden emin değilsen, kimsenin gününü ve gönlünü oyalama. Var gibi gözüken ama olmayan insanları silin hayatınızdan. Ve ben artık hiç kimsenin hiçbir şeyi olmayacağım. Çünkü benim neyim varsa hepsi sensin. Kırıldıkça içimize kapandık, buna sen değiştin dediler. Güvenmek, güvenmek sevmekten daha değerlidir. Her insanın bir yol hikayesi vardır. Başı sabır, sonu umut.
İnsan bazen sevmediği için değil, yorulduğu için vazgeçer. Kendiyle barışık insanın sohbeti güçlüdür ve huzur verir. Huzurun adıdır Ömer Hançeri. Hayalleri biz kurduk, başkaları, başkaları yaşıyor. Söz değil güven verin ki söz vermenize gerek kalmasın. Verdiği umudu geri alan, aldığı ahı da güle güle kullansın. İnsanları anlayamazsınız. Sana kol kanat olmaya geldim derler. Kolunu kanadını kırıp giderler. En güzel yoldur yürek yolu. İsteseler canımı vereceğim çok insanı hayatımdan çıkarttım. Çünkü yokluklarına üzülmek, yaptıklarına üzülmekten daha kolay. Kolumuzu ısırarak saatler yapardık küçükken. Sanki zamanın canımızı acıtacağını anlarmış gibi. Hayatta en zor şey insanın kendi kendini teselli etmesidir. İnsan yara aldığı yerden değil, yarım kaldığı yerden ölür. İnsan insanın misafiridir. Sözünde dinlenir, gönlünde demlenir. Boş yere canı yanmaz insanın. Ya bir eksiklik vardır geleceğe dair ya da bir fazlalık geçmişten gelen. Herkesin bir umudu vardır, bir savaşı, bir kaybedişi, bir acısı, bir yalnızlığı, bir hüznü. Çünkü herkesin bir gideni vardır, içinden bir türlü uğurlayamadığı. Kim daha fazla insan ise daha fazla dertli olur. Dedim bu dünya ne garip bir handır. Dedi sabret, imtihandır.
Özleyen belli eder, ya uzaktan bir selam ile ya da yürekten bir dua ile. Ne diyeyim, dilerim ihtiyacı olan birine gidiyordur bizden çaldıkları umut. Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Günün en çok sana kavuştuğum anını seviyorum. Hayattan bir şey öğrendiysem o da şudur. Herkes her şeyin farkında ve hiç kimse hiçbir şeyi yanlışlıkla yapmadı. Olur da sana rastlayamadan ölürsem, yine de seni çok sevdiğimi bil lütfen. Korkular insanı tutsak eder, umut ise özgür. Sen doğru ol da varsın sanan eğri sansın. Lakin sakın unutma ki sen kendini bir şey sanmadığın sürece doğru insansın. İnsan bazen en çok kendinden yorulur. Benim yanımda değilsin ama hep aklımdasın. Sakın benim seni özlediğim kadar özleme. Canın yanar, ciğerin sökülür, nefesin kesilir, dayanamazsın. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizleri sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun. Bu dünyada bugüne kadar en çok ne kazandın diye sorsalar bana, çevremde siz gibi değerli güzel dostları kazandım. Bunun paha biçilmez bir yanı, sevgiler paylaşıldıkça çoğalır bilen, en özel, en güzel, en iyi dostlarım sizlersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Saygıyla.